Diksiyonumu nasıl düzeltebilirim? Bol bol konuşarak. Benim öyle düzelmişti. Gerçekten arkadaşlar ağzın laf yapabilmesi çok önemli bir özellik. Yani bu bir karakter mi bilmiyorum arkadaşlar. Genetik mi? Belki de genetik. Hani ben ne kadar bunu söylesem insanlar dinleyecek mi dinlemeyecek mi bilmiyorum. Ben söylüyorum sadece. Şeyi hatırlıyorum. İki arkadaş kanoyla çok zorlu bir yere gitmiştik. Bir buçuk saatte. Çünkü arkamızdan denizde bu arada. Hani denizde açıldığımız yerler falan da olmuştu. Arkamızdan dalga geliyordu. Tabii geriye gidemedik. Kanoyu orada bıraktık. Ertesi gün minibüsle gittik oraya. Bu sefer üç buçuk saatte döndük. Hatta bazı yerlerde böyle zorla zorla karaya gittik. Karada elimizde taşıdık bazı yerlerde. Tekrar koyduk falan. Hem işte biraz dinlenmiş olduk. Üç buçuk saatte döndük. Bunu arkadaşa anlatıyorum. Arkadaş diyor ki peki elinize ne geçti? Al. Arkadaş ise çok ders çalıştı. Meslek olarak da iyi bir mesleği oldu. Ama hala depresyon, depresyondan çıkamıyor yani. Elinize ne geçti? Önemli olan o değil ki. Önemli olan zor bir şey, zor bir hedefi görüp o zor hedefi başaracak disipline sahip olabilmek. Bu disipline sahip olduğun zaman dört senelik projelere de atlayabiliyorsun yani. Bu öz disipline sahip olduğun zaman. Bunlar önemli arkadaşlar. Yani hırs yapıp bir dağın tepesine çıkabilmek bile, çıkmayı başarmak bile önemli. Çıkabiliyor musun? Çıkamıyor musun? Çünkü zoru başarabiliyorsun anlamına geliyor. Zoru başarabilmek için sabrın var, dirençin var anlamına geliyor. Ve bu gerçekten iş hayatına da yansıyor. Kesinlikle yansıyor. Bir gaya denizin ortasına kadar yüzüp dönmüştüm. Yük geminin dibine kadar girmiştik ama dönünce her tarafım ağrıyor demiş. Herkes devlete girip maaşını alıp iş yapmama amacında, sonra da maaşım yetmiyor diye ağlıyorlar hakikaten. Kimse kendini geliştirmeye çalışmıyor. Aynen. Şimdi bakın arkadaşlar, tam bak bizim insanımıza yakışan bir şey oldu. E Y T, E Y T dediler ya. Evet, o olay E Y T'liler haksızdır kesinlikle demiyorum. Çünkü o, o insanlardan çok fazla prim alınmıştı zamanında. Onlar haksızdır kesinlikle demiyorum. Haklı veya haksız tartışılır. Haklıdır da demiyorum. Haklı veya haksız tartışılır. Ama bizde kırk yaşında, kırk iki yaşında, kırk beş yaşında emekli olma sevdası var. Ben bu olaylar hiç olmadan önce elli yaşında emekli olan benim tanıdığım var. elli yaşında emekli. altmış yaşında emeklilik olunca mezarda emeklilik diyorlar. Yok amına koyayım, altmış yaşına kadar çalışacak mıyım? Sanarsın ki böyle şey madende, tamam, maden işçiliği falan yapıyor böyle. Kazmayla falan kazarak maden işçiliği yapıyor. Bir taraftan hamile falan. Yok abi, bilgisayarda Excel'e veri giriyor. Öyle öyle işler yani. elli yaşında onu yaptılar, bunu yaptılar, şey yaptılar, emekli oldular. Herhangi bir sebep, geçerli bir kes-, bir şey de yok yani ortada. Öyle tanıdığım çok var. Şimdi olayı nereye getireceğim abi? Herkes emekli olursa aslında kimse emekli olmaz. Hani şunu derler ya, herkes özel olursa aslında hiç kimse özel değildir.
Bu şekilde herkesi emekli yaparsanız emekli doğru düzgün emekli maaşı alamazsınız. Vermezler ki. Şimdi işte onu da yaptılar. Seçim öncesi kırk yaşına kırk beş yaşına insanları emekli yaptılar. Hiç kimse doğru düzgün emekli maaşı alamayacak ki. Emekli maaşına sabaha kadar zam yap. Kılıçdaroğlu'nun bütün vaatlerine bakın arkadaşlar. Yok emekli on beş bin lira ikramiye vereceğim. Bak hala da sen ekonomiyi nasıl düzelteceğiz diyorlar. Haramilik yapmayacağız. Emekli on beş bin lira vereceğiz. Verme. Verme. on beş bin lira verme. Çünkü sen yani hepimiz biliyoruz bunu. Sen on beş bin lira bir de böyle bir ay içinde. Bir ay içinde. Bir ay içinde sen emekliye on beş bin lira verirsen on beş bin lira on beş lira değerinde olacak. Şeyi düşünüyorsun değil mi? Kardeşim bu darphaneler bizim değil mi? Basar basar veririz. Verme işte. Herkesi emekli yapma. kırk yaşında emeklilik olmasın. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, Avrupa'da altmış iki yaşında emeklilik birçok yerde. Macron'du galiba, yanlış olmasın, veya onlardan bir tanesi altmış beşe çekmek istedi. Millet çıldırdı, tamam mı? üç sene daha fazla kalamayız. üç sene daha fazla yapamayız falan diye. Elon Musk da o yöneticiyi de destekledi. Artık dedi yani altmış beş yaşında ne kadar çalışabilirsin, sıkıntı yok falan dedi. Yani adamlar altmış iki yaşında emekli. Bunlar bir de şey arkadaşlar, hani bizim o her türlü hak, hürriyet, özgürlükleri olan ülkeler diyoruz ya bunlara. Hani şey falan diyoruz ya, en ufak böyle bir sıkıntı olduğu zaman bunlar, biliyorsunuz değil mi o hikayeleri? En ufak bir sıkıntı olduğu zaman bunlar işte protesto yapıyorlar falan. En küçük böyle haklar. Bak ben onu çok duymuştum, bir tanesinde Hawking Reis anlatmıştı. En küçük böyle haklardan dolayı bile sokaklara fırlayan, protesto yapan adamların emeklilik yaşı altmış iki. Biz de şunu tartışıyoruz işte kırk iki veya kırk beş yaşında emeklilik olsun mu olmasın mı? Ulan elli elli beş yaşında bile olmaması lazım. Yani bu arkadaşlar, bu bak bu tembellik ya. Bu başka hiçbir şey değil. Bu tembellik. Bu miskinlik. Bu başka hiçbir şey değil. Yani E Y T ile hiçbir alakası yok bunun. E Y T yoktu o zamanlar. Benim şu anlattığım olaylar olduğu zaman E Y T yoktu. elli yaşında, elli beş yaşında emekli olan tonla insan vardı. E sen doğru düzgün emekli maaşı alamazsın. Senin kafanda ben elli yaşına kadar çalışayım, ondan sonra da yatayım, devlet beni ölene kadar beslesin düşüncesi varsa sen para alamazsın. Hiç ağlamana hak, hakkın yok yani ağlamaya. Ulan Avrupa'nın en başarılı, ekonomik olarak en iyi, en refah içinde ülkelerinde altmış iki yaşında. Tembelsiniz lan. Tembelsiniz işte. Tembelsiniz. elli yaşına emekli ol. Hiçbir iş yapma. Ondan sonra milleti darla. Silecek kaldır. Hiçbir iş yapma. Çünkü şey de değil ki abi yani elli yaşında emekli ol. Bak kafası çalışır mesela insanların. elli yaşında emekli olur. Ondan sonra başka bir işe girer. Hani oradan bir para daha gelir falan. Ya da elli yaşında emekli olur. Daha önce kendi birikimi vardır. Başka yerlerden de böyle bir şeyler kalmıştır. Aileden maileden. Ondan sonra dünyayı gezer falan. Ya da elli yaşında emekli olur. Bir yere çekilir sanatını yapar. Hayır, hiçbir şey yok.
Yapacağın hiçbir şey yok. Hayatta hiçbir amacın yok. Torun baskısı yapmaktan torun baskısı yap, silecek kaldır. Hayatta hiçbir amacın yok. Hayatta hiçbir amacın yok. Sen niye emekli olmak istedin ki? Silecek kaldır, torun baskısı yap, bir de sağa sola sataş. Kasiyerle kavga et sıkıntıdan. Gir Facebook'a, Facebook'a girerler. Gir Facebook'a, oradan bir şey yaz. Sorsan herkes okumuş ama herkes eğitimli. Herkes vizyonlu. Değilsiniz abicim. Vizyonlu falan değilsiniz. Türkiye'deki sigara içen insan sayısına bak. Türkiye'deki spor yapan insanların azlığına bak. Amerika'da seksen yaşında otobüs şoförü nine vardı. seksen yaşında. Yani kesin seksendir ya. Hani Kılıçlar yetmiş beşte o kadın kesin seksendir. Adam gene o yaşta seksen yaşında mesela gene de ben bir işe yarayayım diyor. İnsanlarla konuşayım diyor. Gidiyor Walmart'ta greeter'lık yapıyor mesela. Adamın paraya ihtiyacı yok ki. Haber görüyoruz, tamam mı? Haberlerde işte seksen beş yaşında, yok seksen dokuz yaşındaki kadın araba kullanırken bir yere dükkana girdi falan. seksen dokuz yaşında sen nasıl araba kullanabiliyorsun hala? Domuz gibiler. Yaşıyorlar. Sen on beş yaşından itibaren sigara içiyorsun, sonra altmış yaşında emeklilik deyince o mezarda emeklilik. O mezarda emeklilik. altmış yaşında ben ölürüm. Ölürsün tabii. Ölürsün tabii. on beş yaşından beri sigara içiyorsan ölürsün. Spor yapanlarla dalga geçiyorsan ölürsün. Yağlı yemekler yiyorsan Anadolu işte klasik Anadolu mutfağı diye ölürsün. Hareket etmiyorsan ölürsün kanka. Biz birçoğumuz farkında değiliz ki. Arkadaşlar biz sabaha kadar işte şunu diyelim. Şu bizi öldürüyor, bu bizi öldürüyor. Terör, merör. Sabaha kadar bunu diyelim. Ama büyük çoğunluğumuzun ölmesinin sebebi kendi tercihleri, kendi seçenekleri. Bunu fark ettiniz mi? Bunu dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Büyük çoğunluğumuzun ölmesinin sebebi kendisi olacak. Ben gözümün önünde gördüm. Babam, babam kendi tercihleri yüzünden bu kadar erken öldü maalesef. Ve bu kadar tamam yetmiş yedi, yetmiş yedi yaşında öldü ama son belki yirmi senede kalitesiz yaşadı. Hastanelere git gel yaparak yaşadı. Ben çok kavga ettim babamla. Hiç kimse laf etmesin şimdi. Akrabalardan belki görenler var. Hiç kimse laf etmesin. Ben çok kavga ettim babamla. En sonunda da ne halim varsa gör dedim. Yani kendi kendine neden bunu yapıyorsun diye çok kızdım. Yani niye kendi kendine bunu yapıyorsun? Tamam bize çok iyi bakar ama birçok aile, ebeveyn bunu bilmez. Sen çocuklarını seviyorsan sen kendine bakacaksın her şeyden önce. Onur Öztürk, aslında bizim çalışma koşulları iyileştirilse altmış beş yaşına emeklilik olsun koymaz ama sistemle. Zaten nereden tutsanız elde kalıyor arkadaşlar. Hani bana şimdi şunu sorun. Başa gelsen ne, ne yaparsın? Ne yaparsın da değiştirirsin. Valla en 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 köküne gitmek lazım işin. En köküne gitmek lazım. Ben şimdi şunu da diyemiyorum ki E Y T'liler haksız. Onu da diyemiyorum ki çünkü çok fazla prim alıyorlar onlardan da. Niye o kadar prim alıyorlar? O da apayrı bir şey. Primleri alıyorlar, ondan sonra diyorlar ki sen bekleyeceksin yirmi sene daha. Veya sen bekleyeceksin on beş sene daha. Primlerini doldurdun. Niye? Şimdi primleri düşürsen olabilir mi böyle bir şey acaba? Ekonomi batar mı? Ekonomik olarak batar mısın? O da ayrı bir şey. Çok yani çok böyle şey gibi düşünün arkadaşlar. Ben bunu mesela hep düşünürdüm. Mesela Kemeraltı, tamam mı? Dar sokakları var. Ne zaman sağanak yağış olsa göl, dere, ırmak oluyor orası. Dükkanların içine falan giriyor sular. Şimdi bu nasıl değiştirilir? Nasıl değiştireceksin?
Çünkü caddelerin geniş olması lazım. Altyapının olması lazım. E onu yapmaya çalışıyorsun, her yerde dükkan var. Komple hepsini atacaksın. Alacaksın, atacaksın abi. Dükkan sahiplerine paralarını falan vereceksin. Komple alacaksın, atacaksın, sıfırdan bir daha yapacaksın. Onu yapmak için de paran olması lazım. Nasıl yapacağız bu işi? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bu emeklilik sistemi de öyle. Hani bana deseniz ki sence nasıl düzelmesi lazım? Çat çat diye konuşamam. Komple çünkü değişmesi lazım. Baştan. Buldozerle değiştirilmesi lazım yani sistemin. Çalışma koşulları, ondan sonra alınan primler, ondan sonra insanların kendileri, kendisine bakması, sağlık sorunları vesaireler. Her şeyin komple değişmesi lazım. Bugün çıkıp da mesela aynı sistemde başka birisi başa gelip de şey dese, tamam arkadaşlar daha az prim alıyorum ama altmış yaşında emekli olacaksınız. O da çözüm mü? O da değil herhalde. O da çok böyle geçici bir çözüm veya çözüm olmayacak bir çözüm. Diyorum ya, komple değişmesi lazım. Bana hala ısrarla şey diyorlardı. Primlerini ver, seni de emekli yapalım. Bana zamanında demişlerdi ama yirmi sene falan daha prim vermen lazım diyorlardı. Yok, o olmaz o iş yani. J-Berk, bu sigarayı falan yasaklamak olmaz mı ya zamanla? Abi e, onu bazı ülkeler yaptı gerçekten. Bazı ülkeler yaptı. Yapmayan ülkelerde sigara içen zaten çok az. Daha önce de söyledim. Bizim ülkede kurallar gerçekten çok gevşek. Gerçekten gevşek. Sabaha kadar desinler bizde çok insanları kasıyorlar. Bizi insanları çok kasmıyorlar. Şöyle oluyor. Hükümetin baştaki abilerin rahatını bozmayacaksın. Onların rahatını bozmadığın sürece kendi aranızda oynayın. Çok gevşek abi. Evet, birçok ülkede sigara yasaklanıyor. Bizde olsa çıldırırsın. Bizde maske taktırtamadılar. Biliyorsunuz değil mi onları? Maske takman lazım diyor. Kadın kendini yerlere atıyor. Maske taktırtamadılar bizde. Yeni Zelanda. Evet, Yeni Zelanda'da zaten o şekilde olur o iş. Yani uyuşturucu nasıl yasaksa. Abi çok kötü bir durum. Bakın sigara içmeyenler için çok kötü bir durum. Ben hani burada yayın açsam her gün küfrederim. Her gün sigara ile ilgili söyleyecek bir şey bulurum. Bak yağmur yağdı tamam mı dışarıda? Şöyle bir temiz hava girsin diye pencereyi açma şansım yok. Açtım. Yani açtım tabii, açmayacak mıyım? Açtım ama içeriye sigara dumanları giriyor. Evinde bile kurtulamıyorsun. Bak evinde bile kurtulamıyorsun. İnsanların cahilliği yüzünden evinde bile kurtulamıyorsun. Havaalanında çığıran Almancı kadını gördüm işte. Kuzey, bizdeki sorun af gelmesi. Çatır çatır alamıyorlar ki çünkü. Bizde abi bak başka hangi ülkede vardır seçim yatırımı olarak trafik cezalarını silmek. Hadi hadi iyisin. Hadi iyisin. Trafiği tehlikeye sokacak hareket yap. Hadi iyisin. İyisin kanka. İyisin hadi. Yap yap hadi genç adamsın. Hadi hadi iyisin. Efe Kural, şu sol gericilik çok felaket bir şey. Çok sessiz ve derinden geliyor. Özgürlük, eşitlik gibi soft kelimelerin arkasına saklanıyor demiş. Açılım döneminde de bunu görüyorduk. Çok ilginç bir şey söyleyeyim. Kurtlar Vadisi'nin bir bölümünü açmış şey Hawking Reis. Tam açtı, orası denk geldi. Aynen sizin söylediğiniz şeyler. Kronik uykusuz, çok haklısın abi. Evinin tuvaletine gidiyorsun, havalandırmadan geliyor. Hiçbir yerde kurtuluşun yok yani. Onur Öztürk, geçen bir yere iş başvurusuna gittim. Bana on iki saat çalışacaksın diyor. Hiçbir siyasetçi de çıkıp demiyor ki sekiz saatin üzerinde çalıştıran firmalar ağır yaptırımlar yapılacak falan. Seçim vaatleri hep zamazingo. Hayır. Ne olacak biliyor musun? Saatlik ücret.
Saatlik ücret. Saatlik ücret olmak zorunda. Maaşlar saatlik ücret olmak zorunda abi. Çok saçma abi saatlik ücret olmaması. O ne lan? iki bin yirmi sekizde elektronik seçime gidiyoruz, ne diyorsun? Bir o eksikti abi. Kuzey abi büyük bir mühendislik şirketinin ayrıyeten eleman. Babamın arkadaşı, öğle yemeği yeme alışkanlığım yok. Öğlen çalışıyorum yemek yemediğim için. Bana geçen dedi ki öğle tatili iş sayılmaz. Kendine mesai yazamazsın. <laughs> Speed Queen muhalefetin ağlaması için bir başka sebep bu yıllık izin demiş. Ozan kesin on derler. Elektronik oy sistemi demiş. Pardon. Ozan kesin on derler abi. Thales. Herkes birbirine geçirmeye çalışıyor. İş hayatında da öyle. Herkes kolaya kaçıyor. Tabiri caizse götüyle iş yapıyorlar. <laughs> Dedim ya arkadaşlar, yalan yok yani. Bana da desinler ne iş yaparsan yap sabit para alacaksın. Ben de şey yaparım, sallarım yani. Peki şöyle bir şey var abi. Amerika'da ben biliyorsunuz şeyde çalışıyordum. Bir D P A diye bir yer vardı. Okul sonrası eğitim merkezinde öğretmenlik yapıyordum, hocalık yapıyordum, hatırlıyorsunuz. Orada peki öyle mi yaptım? Orada salladım mı? Çünkü sabit para veriyorlar ya, saatlik, tamam saatlik sabit para veriyorlar şeylere, hocalara. Salladım mı? Sallamadım arkadaşlar. Çok ilginç bir şekilde. Bayağı disiplinliydim. Eşim de öyleydi. İkimiz bayağı disiplinliydik. Mesela hocalar tabii öğrenciler bir şeyler yaparken açarlardı, telefonlarını bakarlardı. Ben ve eşim ikimiz de kesinlikle telefon açıp bakmazdık abi. Mesai saati başladık, başladı, bitene kadar telefon açmazdık. Ne yapardık peki? Öğrenciler test çözerken bir gün öncesinin testlerini kontrol ederdim ben. Diyelim ki saat ikide benim mesaim başladı ama öğrenciler bazı günler geç gelirdi. üçte gelirdi mesela. Ama ikide benim mesaim başladığı anda odama giderdim. Bir gün öncesinin testlerini kontrol ederdim. Ondan sonra mesela birçok hoca fotokopi çekerdi. İşte seviye sınavlarını hazır, eyalet seviye sınavlarını hazırlık için fotokopi falan çekerdi. Ben o sorulara bakıp kendim benzer sorular yazardım. Peki neden orada, mesela Türkiye'de bunu yapar mıydım bilmiyorum ama orada neden bunu yapıyordum? Bu enayilik miydi? Neden minimumda çalışmıyordum? Hayır, çünkü şöyle düşünüyordum. Biz bunları yaparak orada vazgeçilmez iki tane öğretmen olduk. Yani öyle bir noktaya geldik ki bizi işten çıkarsa çok büyük darbe yerdi orası. İkimiz bir de. iki kişiyiz ya bir de. Bizi işten çıkarsa, çünkü öyle maceralar yaşadık ki bir noktada herkesin işi çıktı. Patronlar vesaire hepsinin işi çıktı. Bütün merkezde tek yetişkin ben ve eşim kaldık, ikimiz. Ona rağmen bütün sınıfları birleştirdik. Hepsine birden aynı anda baktık. Böyle olduğun zaman bu sefer de şey oluyor, vazgeçilmez öğretmen oluyor. Vazgeçilmez eleman oluyorsun. Bu da bir artı. Yani değer bilen için. Değer bilen insan için bu da bir artı. Sonra zaten daha sonra çalışma saatlerimizi arttırdılar. Dolayısıyla aldığımız para artmış oldu vesaire. Mesela benim performansımı beğendikleri için eşimi de ben getirdim. Hemen boşluk olduğu zaman hemen eşimi aldırdım. Onda mesela işi almaları daha kolay oldu. Referansı ben olduğum için gibi. Beyaz Zenci. Abi bence sen işkoliksin. Bilemiyorum.
İşte işkolikler için en güzel iş bu tür işler. Kendini tamamen zorlayacağın işler yani. Önü açık. Millet deli diyor bana. Ben seviyorum yani. Şunun da kapağını artık dizayn etmezsin diyorlar. Seviyorum abi, oturuyorum After Effects'te. Gerçi bir sürü daha güzel şey var ya. Photoshop, Photoshop onlar da var da gerek görmedim açıkçası. Benim işveren yarım saatlik mesai için iki üç saat parası veriyor. Hadi biz bir aileyiz muhabbeti var ya. Bizde harbiden öyle. Ben iş ararken arkadaşlar ne zamanlar arıyordum? Mesela iki bin sekiz civarı arıyordum. Aynen iki bin sekiz, iki bin dokuz o civarlar arıyordum abi. Maalesef kabul edilen işlerin çoğu, çünkü hani ailem tıpçı diye reprezent işlerine de çok başvurdum. Yani onun haricinde de bazı işler daha vardı. İşte hep böyle satış temsilcisi ama. Yani bir şey almak istemeyen insanlara zorla bir şey satmaya çalışıyorsun. Abi çok kötü bir iş o ya. Yani ben ona karar verdim. Şimdi çöpçülere bakıyordum, tamam mı? Böyle inanılmaz kötü kokuların arasına o çöpleri kamyona yüklüyorlar ya. Lan diyordum, yapılabilecek en kötü iş budur herhalde. Ondan sonra şu satış işine girdiğim zaman lan dedim şu çöpçü, çöpçülük de o kadar kötü değilmiş. Tabii abartı olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Büyük ihtimalle abartı ama onu dediğimi hatırlıyorum. Yani yanlış demiş olabilirim, doğru demiş olabilirim. Onu dediğimi hatırlıyorum yani. Abi o çöpçülük de o kadar kötü iş değilmiş. Neden biliyor musunuz? Benim hiç yapamayacağım bir iş. Birisi bir şey almak istemiyor. Sen de elindeki malı oradan girip oradan çıkarak ona pazarlamaya çalışıyorsun. Aynen. Elinde gülle gezen ve zorla sana gül satmaya çalışan kekolardan pek farkı kalmıyor abi pazarlama işine. Onları da öyle alıyorlar herhalde. Onları da öyle arıyorlar. Solid Sergen, Wolf of Wall Street. <laughs> Aynen. Fuat, çöpüyle uğraşmak insanlarla uğraşmaktan daha kolay olabilir. Yani işte o kokusu olmasa kokusu çok kötü. Onlar herhalde alışmıştır diye tahmin ediyorum. O yüzden demiştim yani. Yaşaya yaşaya alışmışlardır belki. Ben kusarım büyük ihtimalle de. İlk gün kusarım, ondan sonra derler aa bak herkes yapamaz o işi. Abi para almayacağım deyip sonra yapışacaksın. Aynen. Tıbbi satış mümessilliğinde değil mi? Para istemiyorum. Para istemiyorum. Yapışacağım ondan sonra. Oğulcan Torun, kendine saygını azaltan işlerde çalışmak çok kötü. Sonra geceleri ağlıyorsun demiş. Şey buna dahil mi acaba? Ne olursa olsun kılıçlar övücülük yapanlar. Çünkü onların mesleği o ya. Düşünsene, onu söylemek zorundasın. Öyle bir mesleğin var. Mesleğin o yani. Onu söylemek zorundasın abi. Kılıçlar çok iyi demek zorundasın abi. Ne olursa olsun. Ya aslında kılıçlar çok iyiydi de e, halk hazır değildi falan. Mesleğin bu abi, düşünsene. Kayrahan, o reprezentler var ya az kaldı. Çocukken eczanede çalışmıştım. Alayı doktoru eczacı kafalamak için her şeyi yapar. Özellikle kadınlar demiş. Kadınlar çok etkili canım. Kadınlar aşırı etkili yani. Yani şöyle söyleyeyim abi, ben doktor olsam böyle gerçekten çok cazip bir kadın gelecek. Hayır diyemem. Gözlerinin içine bakıp da hayır diyemem kadına. Onlar onu öğreniyorlar. Gözlerinin içine bakıyorlar vesaire. Hayır diyemem abi. Kusura bakma ben Hilmi'ye söz verdim diyemem yani. Pozitif seksizm. Doktora yok yok. Solid Sergen, tekellerde oluyor bazen, sigara firması kadın gönderiyor. Tekelcinin yanında takılıp kendi markasını satmaya çalışıyor. İki saat konuşuyorum. Oha, İstanbul'da oluyor muymuş o?